I tried so hard and got so far.
HG Keneke. HB Keneke. Keneke ben kendime aldım. Çok güzel, hadi giy bakalım. Teme. Nasılım Keneke? Çok güzel. Bu arada Yusuf nerede? O mu birazdan gelir. Selamlar. Selam. Selam. Size yeni biriyle tanıştıracağım. Kim? Birazdan görürsün.
Yusuf Adil K. Ekern Adli, Ki Gruba Eklemtir.
Selamlar, ben Ecrin. Yusuf bu kim? Ecrin mi? Ecrin benim en iyi arkadaşım. Hememe. Ne oldu, bir sorun mu var? Selen. F Keneke. Özele gelsene. Teme. Ne oldu Keneke? Keneke ben Ecrin'den biraz gıcık kaptım. Neden, bence tatlı bir kız. Sen öyle san. Neden ki? Bana özelden bir mesaj yazdı. Ne mesajı? Bana özel mesaj yazdı ki sen Yusuf'tan mı hoşlanıyorsun? Ne he? Neden böyle bir şey yazdı ki? Bilmiyorum. Neyse gruba geri dönek. Teme, ne oldu, neden gittiniz? Hiç. Peki, peki. Sana demedim, sen susar mısın? Sen niye peki diyorsun, sen Yusuf'un sevgilisi misin? Evet, bir sorun mu var? Ne? Yusuf. Bu kız ne diyor? Şeyi Eda. Bir özele gelir misin? Ok. Ne oldu, ne var? Ben aslında Ecrin'le sevgiliyim. Ne? Hani ben neydin? Yazıklar olsun sana Yusuf. Senden böyle bir şey beklemezdim. Ben gidiyorum. Eda. Her şey bitti.
Eda Adil K Gruptan Ikmiter.
Aa, neden Eda gruptan çıktı? Bilmem. Yusuf. F. Sen Eda'ya özelden bir şey mi dedin? Hayır. Yalan atma. Hayır dedimse ele gene. Peki öyle olsun Yusuf. Ya kızım, çocuk hayır diyor, ne zorluyorsun? Sen bir durur musun Ecrin? Peki aşkım. Ne aşkım mı? Yusuf cidden bizi satacak kadar vicdanın yokmuş. Ne alaka? Eda aslında senden hoşlanıyordu. Ne? Ne? Ben gidiyorum, yeter artık.
Selen Adil K Gruptan Ikmiter.